Değil mi böyle?
Gayet güzel. Gayet güzel. Çekiyoruz. Teşekkürler.
Çok teşekkür
14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutlamak için buradayız. Toprağa emek verenler için birlikteyiz. 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü ne yazık ki bu yılda ülkemizde tarıma ve çiftçiye yönelik sürdürülen ithalatçı ve günübirlik politikalarının gölgesinde karşılıyoruz. Tarımsal girdi maliyetlerinin yüksekliği karşısında zamanında ve yeterli destek alamayan üreticiler artan ekonomik baskılarla üretimden çekilmeye zorlanmaktadır. Bunun sonucunda üretimde düşüş, pazarda fiyat artışı, tüketici ise pahalı gıdaya erişim mücadelesi kaçınılmaz hale gelmiştir. Üretimden kopan çiftçimizin en temel gerekçesi yıllardır çözülemeyen kronik yapısal sorunlardır. Tarım sektöründeki borç yükü artarken kamu yönetiminde yaşanan liyakat eksikliği ve kurumsal hafızanın silinmesi kalıcı çözümler üretmeyi imkansız hale getirmiştir. Son olarak ilimizde yaşanan zirai don felaketi ile birçok üretici ciddi zarar görmüştür. Tüm çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerimizi sunuyor. Bakanlık desteklerinin bu gibi doğal afetlerde daha kapsayıcı ve etkili hale getirilmesi gerektiğini önemli vurguluyoruz. Tarım sektörü ulusal güvenlik kadar stratejik öneme sahiptir. Üretimden bir kez kopan çiftçinin geri dönüşü kutlama değil, çiftçimizin alın terine sahip çıkma, sorunlarına dikkat çekme ve çözüm yollarını hep birlikte savunma günüdür. Gıda egemenliğini, güvenliğini ve güvencesini sağlayan bir ülke olmak istiyorsak, üreticimizin yanında onun emeğini yücelten politikalarla durmalıyız. Tüm çiftçilerimizin 14 Mayıs Dünya Çiftçiler Günü'nü kutluyor, emeğiyle toprağı yaşatan üreticilerimize minnetlerimizi sunuyoruz.
Bugün çiftçilerin gününü kutlamaya geldik. Ben de çiftçiyim. Mudanya Kumyakalıyım. Zeytin üreticisiyim. Sayın Başkanımla birlikte Osmangazi Kent Konseyi'nin bu kutsal direnişine, kutsal öngörüsüne, kutsal basın açıklamasına destek için buraya geldik. Biraz evvel Fatma Başkanım durumun nezaketini çok güzel ve nazik bir dille ifade etti. Şimdi bugüne dönüp baktığımızda sütçü sütünü döküyor. Buğday üreticisi buğdayını ambara bile koymuyor. İneğimiz, ata tohumlarımız ortadan kalkmış. Yapılabilecek her türlü emperyal baskının sonuçlarını bu ülke yaşıyor.
Bakınız, karnınızı doyuramazsanız her ne yaparsanız yapın, bu ülkenin caydırıcılığını ortadan kaldırırsınız. Çünkü ordusunu besleyemeyen, çünkü çevre ülkelere var olan tarım ürettiği tarımları, tarım politikalarıyla üretilen ürünlerini ihraç edemedikten sonra aç kalırız arkadaşlar. Bugün Türkiye'de makarnanın ortada olduğu ama etin ortada olmadığı bir durum yaşıyoruz. Bu ekonomik şartlar altında kendi adımıza koyduğumuz tarımla alakalı hikayeleri eğer yeniden yazamazsak son derece sıkıntılı zamanları yaşayacağız hep birlikte. Sayın Başkan.
Biz teşekkür ederiz.
Çekelim. Tamamdır başkanım.